Hepinize selamlar arkadaşlar. Şu anda Brawl Pass'i bitirdim gördüğünüz gibi. Bitirdim. Üstelik bir tane daha mega büyük mega kutu diyorum. Büyük kutu aldım. Şimdi bu kutuları açacağım. Hatta şurada kupa yolunda da büyük kutum var. Arkadaşlar kesinlikle şu anda hiçbir karakter çıkmayacak. Önce şunu alalım. Hayır. Kime versem? Verelim Piper'a. Piper'ı yeni çıkarttım yanında. Kaç yazıyor acaba? Ben bakmıyorum şu anda. Ya beşmiş ya. Arkadaşlar videodan gidebilirsiniz. Karakter çıkmadı. Karakter çıksa o çıkan karakterle bir sürü oyun atacaktım ama çıkmadı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi gidin. Şaka yapıyorum, öyle bir şey yok. Büyük kutu almaya çalışacağız. Devam edeceğiz büyük kutu almaya çalışmaya. Şimdi diyor ki yüz yirmi bin puan hasar ver. Jessie ile birlikte oynayalım bunu. Kamerayı şuraya alayım, rahat olun. Tamam, başlayabiliriz. Bundan sonra Piper'ın levelini basıp Piper'la maç yapacağım. Şu görevi tamamlayalım. Pek gerek yok aslında büyük kutuya şimdilik. Yani zaten arkadaşlar beş bin kupaya çok yakınım. Orada mega kutu açacağım. Şu anda ye-, e, video çektiğimden dolayı biraz kasıyor oyun kendisi. Öldük. Lan şunu öldürün artık. Arkadaşlar bazen mal gibi takım arkadaşları gelebilir size. Yapacak bir şey yok. Oynamak zorundasınız. Maçtan çıkma diye bir şey yok. Bu arada arkadaşlar yeni bir bilgi öğrendim. Şöyle bir şey varmış. on dakika video yaparsanız, mesela videonuz eğer tuttuysa, YouTube sizin videonuzdan para kazanmak istiyorsa şöyle bir şey yapıyor. on dakikalık video yaparsanız videoya iki reklam koyuyor. Eğer dokuz dakikalık video yaparsanız sadece bir video koyuyor. Yani koyma hakkınız oluyor. O yüzden tüm YouTuber'lar on dakika video yapmaya çalışırlar.
Bunu da buradan söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yakında e, biliyorum P U B G Mobile izleniyor. Ama ben benim tabletim kaldırmıyor. Çok isterdim kaldırsın da oynayayım. Ama kaldırmıyor. O yüzden dolayı ya kasıyor, o yüzden adamlar bana yetişiyor. O yüzden dolayı arkadaşlar ben de Free Fire denen oyun oynayacağım. Yarın o video gelecek arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Böyle güzel bir maç için abone olup like atarsanız. Bakın böyle bir kızgın işaretim var. Herkese göstermeye çalışırım. Ha. Ne oldu? Neden bu kadar kasıyorsun ya? Sanırım basamayacağız. Paramız az. Zaten arkadaşlar para çok zordur bu oyunda kasmak. Yani bilenler bilir. Oynayanlarsa. Zaten genelde herkes oynuyor bu oyunu. Şimdi beşinci levele kadar çıkacak herhalde. Hadi lan. altı. Oha, yediye kadar çıkıyor. Ben bu kadar beklemiyordum. Gerçekten. Vay be. Bir anda altı level yaptık şunu. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. bin para verip gördüğünüz bu aksesuarı aldım bugün. Şuradan göstereyim size. Buradan gördüğünüz gibi ışınlayıcıyı aldım. Ayı pençesini almadım çünkü pek sevmediğim bir şeydir o. Yani adamı donduruyor. Ne gereği var? Nani ile ışınlamak çok zevkli bir şey gerçekten. Bunu da buradan söylemiş olayım dedim. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Video bitmedi, merak etmeyin daha. Şimdi biraz para kasalım diyeceğim ama jetonumuz kalmamış. Ne yapalım o zaman? E, oynayalım, ne olacak sanki. Abone olun, abone olun. Arkadaşlar ben videoyu bir yere dayayarak yapıyorum. Dayayarak deyince yanlış anlamayın. Yani durun göstereyim şöyle. Şöyle bir mallık oluyor. Mesela oynamaya çalışırken şöyle sallanıyor. Böyle yapan çok fazla mal veletler var. Ondan dolayı ben bir yere yaslayarak yapıyorum. Mal gibi gözükmesin diye. Biz de burada mal değiliz yani. Gerçekten donduğumdan pek oynayamıyorum.
Şunu harcamam lazım. Gel buraya. Bu arada arkadaşlar diğer hesaplarımla da oynayacağım yakında. Diğer hesabımdaki Piper yedi seviye ve gadget'ı var arkadaşlar. Bu arada Jack'in Jack'i dokuz level diğer hesabımda. bigDUCK adlı hesabımda. O yüzden bigDUCK T V kanalının adı. Ee, böyle işte o hesapla da oynayınca şöyle bir şeyler yapmayı planlıyorum. yedi seviye mesela gadget'ların nasıl olduğunu falan göstereceğim size. Bu arada ben hala iki yük kaldım. Arkadaşlar bu maç kaybettim. Tabii şu kötü oynarsa kazanırım. Bir de ben iyi oynarsam. Hadi lan. Lan. Düşündüğümden daha yavaş koşuyor adam. Hadi. Hadi ya. Köşeye sıkıştım be. Ama güzel maçtı. Video uzasın diye maç yapıyorum. Haha. Arkadaşlar şimdi ben videoyu on dakika yaparım. Ama reklam koymazlar. Yani reklam koy koysunlar diye on dakika yapıyor falan demeyin yani boşu boşuna. Oo, neyse arkadaşlar video böyleydi. on dakika yapayım mı bilmiyorum. on dakika yapmamı istiyorsanız abone olun. O zaman bay bay. Şimdi diğer hesabımı da göstereyim mi onu bilmiyorum. Diğer hesabımı göstermeyeceğim. Göstermemi istiyorsanız abonem yirmi olsun. Abonem yirmi olursa o hesabı göstereceğim. Ya da aman boş verin, ne yirmi abonesi ya. Yarınki videoda gösteririz onu. Hadi.
Yeah!